Merhaba arkadaşlar, Rezonun Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırın kullanmadan ocağın üzerinde kolayca hazırlayacağınız az malzemeli pratik bir tarifle geliyorum. Harika bir gözleme yaptık arkadaşlar. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Öncelikle tuzumu ekliyorum. Sonra yoğurt ve zeytinyağımı da ekliyorum arkadaşlar. 3 bardak kadar un kullandım. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı da zeytinyağını gördüğünüz üzere kabımda karıştırdım. Şimdi 1 bardak suyla hamurumu hazırlıyorum. Kullanacağınız su miktarı hamurun kalitesine, markasına göre değişebilir. O yüzden kontrollü olarak ekleyin arkadaşlar. Önce spatula ile karıştırıyorum hamurumu. Sonra da elimle toparlayıp biraz da tezgahın üstünde yoğuracağım arkadaşlar. Evet, son kez suyumu da ekledikten sonra artık spatulamı temizleyip hamurumu toparlamaya başlayabilirim. Toparladığım hamuru şimdi biraz 6-7 dakikada tezgahın üzerinde yoğuracağım. Hamuru iyice yoğurduğumuzda açılması, yaptığımız ekmeğin ya da gözlemenin daha lezzetli olmasına neden oluyor. Yoğurduğumuz hamurun dinlenmesi için üzerini kapatıyorum. Ben bir 10 dakika dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi iç harcımızı hazırlayabiliriz. Peynirlerimi çatalla eziyorum. Daha önceden arkadaşımın verdiği maydanozları kurutmuştum. Ben bir kaşık maydanoz kullandım. Siz yarım demet maydanoz kullanabilirsiniz. Benimkisi çünkü kurutulmuştu arkadaşlar. Hamurumu 4'e bölüyorum. 4 bezeye ayırıyorum. Ve bezelerden ilkiyle başlayarak hamurumu açıyorum arkadaşlar. Bu arada bezelerim kurumasın diye diğerlerinin üzerine örttüm. Bir tabağa koyup kenara aldım. Şimdi ilk bezemden başlayarak açacağım arkadaşlar. Hamurlarımı açarken önce merdane sonra oklava kullanıyorum arkadaşlar. Siz istiyorsanız sadece oklava ya da sadece merdane kullanarak da açabilirsiniz. Ben böyle pratik geldiği için yapıyorum böyle arkadaşlar. Dediğim gibi nasıl alıştıysanız öyle yapabilirsiniz. Şimdi oklavayla açıyorum arkadaşlar.
Açmış olduğum hamurun inceliğini göstermek istiyorum size. Evet, şimdi iç malzememizi bir kenarına koyabiliriz. Ben biraz orta kısma doğru koydum. Kenarlarındaki fazlalıkları alacağım çünkü arkadaşlar. Şimdi diğer yarısını üstüne katlıyorum. Kenarlarından şöyle bir bastırıyorum. Ve bir tabak yardımıyla da kesiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz gibi. Kestiğim hamuru bir kenarda bırakıyorum. Onu atmıyorum arkadaşlar. Sonra değerlendireceğim onu da. Evet, gördüğünüz üzere birinci gözlememiz hazır. Şimdi ikincisini de hızlıca göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere bunu sadece merdane ile açtım arkadaşlar. Siz de sadece merdane ile de açabilirsiniz hamurunuzu. Şimdi ikinci gözlememiz için harcımızı da koyuyoruz. Üzerini örtüyoruz yarım diğer kısmıyla ve tabakla kesiyoruz arkadaşlar. Ben bütün bezelerim bitinceye kadar bu işlemi tekrarladım. Bundan 4 tane gözleme yaptım arkadaşlar. Siz ölçüyü arttırıp daha fazla adetli gözleme de yapabilirsiniz. Biz 4 kişi olduğumuz için ben herkese bir gözleme yaptım. Şimdi ocağımızın altını açtık. Gözlemelerimizin ilkinden başlayarak tavamıza aldık. Arkalı önlü çevirerek pişiriyorum. Çok güzel pişti arkadaşlar. Orta ateşte benim böyle bir tepsim vardı. Bunu kullandım. Siz tavada da çok rahatlıkla pişirebilirsiniz arkadaşlar. Balon gibi şişiyor. Çok güzel pişti. Pişen gözlemelerimizi ocağın üzerinde almadan önce şöyle tereyağıyla yağladım. Sonra arkasını tabağa aldıktan sonra da diğer kısmını tereyağlı yağladım ve kenara aldım arkadaşlar. Gözlemelerin tamamını yaptıktan sonra size yakından göstermek istiyorum. Çok güzel pişti. Pazar kahvaltılarına çok yakışıyor. Siz dilediğiniz zaman yapabilirsiniz. Çay saatlerinde, çocuğunuz acıktığında yapabileceğiniz pratik, kolay bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.